Değerli arkadaşlar, ben hem Türk dünyasına hem de Rus dünyasına sesleniyorum. Tayyip Erdoganın ve Vladimir Putinin hükümetleri gayri meşrudur, illegaldır. Sorabilirsiniz kimim ben? Ben gök tengriden gelen dünya büyükelçisi, dünya hükümdarıyım. 9000 yıl süresiyle benim hakkımda Tevrat'ta da yazılmış, İncil'de de yazılmış ve Kur'an'da da yazılmış. Tevrat'ta ben sıfatım Kral Mesih diye geçer. İncil'de benim sıfatım Paraklit diye geçer. Kur'an'da benim sıfatım Sura Al-İmran ayet 81'de benim sıfatım elçi olarak geçer. Ayrıca Kehf suresinde benim sıfatım Zülkarneyn diye geçer. Beni bu dünyada yaklaşık 9000 yıl oldu bekliyorlar. Şimdi ben kısadan size anlatacağım. Değerli arkadaşlar, Orta Doğu, yani Türkiye, Suriye, Irak, İran, Afganistan, eski Sovyetler Birliği Cumhuriyetleri, Rusya dahil. Bu topraklar Göktürklerin hakimiyetinde olmuşlar bu topraklar. 7000 yılın içinde hiç savaş problem olmamış. Bu İbrahimi denilen dinler, yani Müsevilik, Hristiyanlık, İslamiyet, bu siyasal dinler kurulduktan sonra bu topraklarda sorunlar, savaşlar başladılar. Bu yüzden ben kısadan anlatıyorum. Kuzey Suriye'de Kabani'den Akdeniz'e kadar İdlib dahil. Yani Türkiye sınırında uzunluğu 180 kilometreden fazla, eni Türkiye sınırından Şam'a doğru 45 kilometre. Bu Kuzey Suriye topraklarını ben bağımsız birinci Sümer devleti olarak ilan ediyorum. Tekrar söylüyorum. Bağımsız Sümer Cumhuriyeti. Birinci. Neden birinci? Daha sonra daha 4 Sümer Cumhuriyeti'ni ilan edeceğim. Sonra. Bu birinci. İkinci, Kırım Cumhuriyeti. Bu Ukrayna, Rusya arasında sorun olan <laughs> Kırım Cumhuriyeti'ni de ben bağımsız Kırım Cumhuriyeti olarak ilan ediyorum. Bu bağımsız Kırım Cumhuriyeti'nde 3 devlet dili olacak. Birinci Kırım Tatar Türk dili birinci. İkinci Rus dili, üçüncü Ukrayna dili. Yani bu bağımsız Kırım Cumhuriyeti hem Ukrayna ile hem Rusya ile hem de Türkiye ile bir dost, kardeş ülkeler olacaklar. İkinci. Üçüncü, bu Donbas, Ukrayna'nın Donbas problemli bölgesini ben bağımsız Novorossia Cumhuriyeti olarak ilan ediyorum. Bu bağımsız Novorossia Cumhuriyeti'nde iki devlet dili olacak. Birinci Ukrayna dili, ikinci Rus dili. Şimdi neden sorabilirsiniz ve kimim ben? Benim yetkim var mı? Benim yetkim var. Delil Hakikat kitabı. Bakın.
Bu Hakikat kitabı bana gök Tengri'den verilmiş. Çünkü 1999'da Tevrat, Talmud, İncil ve Kur'an'ın süresi bitti 1999'da. Ben İstanbul'da zuhur etmiştim 1999'da. Sonra İstanbul'dan uçak ile hemen Moskova'ya gittim. Moskova'da da eski dünyanın sonunu ilan etmişim. Gazetelerde bir sürü haberler çıkmıştı. Hem İstanbul'da hem Moskova'da. 1999'da. Ayrıca şimdi Rusya Federasyonu hakkında. Şimdi Rus tarihinde var, Ortodoks Monarh Abel demişti. Dünya hükümdarı Tsargrad. Tsargrad, Ruslar İstanbul'a diyorlar. Eski tarihi kitaplarda Tsargrad. Tsargrad'dan Rusya'ya gelecek. Evet. Tsargrad İstanbul'da. Ben İstanbul'da eski dünyanın sonunu ilan ettim. Sonra Moskova'ya uçak ile gittim 1999'da. Moskova'da da eski dünyanın sonunu ilan ettim. Ve delil nedir? Benim fotoğraflarım var dünya hükümdarı kıyafetinde ve Kreml manzarasında fotoğraflarım var. Bazı videolarıma kapak yapmışım. Görebilirsiniz. Delil odur. Ayrıca bir yıldan fazla oldu. Rusya Federasyonu'nun anayasasında değişiklikler yapıldı. Yani Tanrı sözü eklendi. Yani ki Tanrı'nın, gök tengrinin var olduğunu Rusya kabul etti. Rusya anayasasına girdi. Rusya Federasyonu. Ve ayrıca daha ikinci madde, bu eski Sovyetler Birliği de eklendi Rusya anayasasına. Şimdi bakın, eski Sovyetler Birliği toprakları Altın Orda'dan kalmış. Ama Altın Orda'dan önce Göktürkler devleti var idi. Büyük Türk Kaganlığı. Altın Orda Büyük Türk Kaganlığı'nın devamıydı. Sonra Rusya Çarlığı, Rus yani beylikleri, Rusça knezya diyorlar. Rus knyazları Altın Orda'da darbe yaptılar. Hakimiyeti ele geçirdiler. Sonra Sovyetler Birliği kuruldu ve devamı şimdi Rusya Federasyonu. Şimdi bütün bu topraklar 7000 yıl Göktürklerin hakimiyetinde olmuşlar. Şimdi önceki Rusça yaptığım videolarda demiştim. Vladimir Putin kimdir? Vladimir Putin, o Vladimir Putin'i Ortodoks Hristiyanları, Ortodoks Gog ve Magogları iktidara getirmişler bana engel olmak için. Bu yüzden Vladimir Putin antihristtir. Antihrist ne zaman gelir bu dünyaya? Yani Hristiyanlığın sonu. Yani Vladimir Putin Hristiyanlığın son simgesidir. Vladimir Putin. Tayyip Erdoğan Deccal'dır. Tayyip Erdoğan Deccal. Tayyip Erdoğan'da Deccal ne zaman gelir? Dünya hükümdarı geldiği zaman Deccal çıkar ve dünya hükümdarına engel olur. Yani Tayyip Erdoğan da İslam'ın sonudur. Son Deccal'dır İslam'da Tayyip Erdoğan. Bu yüzden yeni dünya bana Gök Tengri'den 9000 yıl süresiyle dünya hakimiyeti verilmiş. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Benim hiç umurumda değil. Ben zaten yaklaşık 50 yıl oldu görevimin başındayım.
Lütfen buradan Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün 5 Eylül 1938'de yazdığı gibi vasiyete göre ve Kur'an'da benim hakkımda yazılan 18 mutlak ayetlere göre Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim haklarını benim kurduğum Yüksek Milli Konsey'e devretsin. Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim haklarını. Ayrıca Vladimir Putin'e de sesleniyorum. En kısa zamanda Rusya Federasyonu'nun yönetim haklarını Duma, Gosduma üzerinden bana teslim etsin. Hoşça kalın.